Töreninin 11 ana dalından ikincisi olan kurgu kategorisinde kazanan açıklaması için oyuncu arkadaşım Cansel Elçin'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldin.
İyi akşamlar. En iyi kurgu Sivas filmine gidiyor. Yorgos Mavropsaridis. Tebrikler.
Teşekkürler. Yorgos burada yok. Onun yerine ben alıyorum ödülü. Geçen yıl bu zamanlar bir işte gösteriler falan vardı. O gösteriler sırasında polisle bir münakaşam olmuştu. Benimkisi kişisel bir meseleydi. Polis bunu ciddiye aldı. Polis arabasındaydık. Benle beraber bir sürü kişi vardı. Ben bu ödülü benle beraber olan polis arabasındaki, polis arabası değil nedir onun ismi? Daha büyük olan polis minibüsündekilere armağan ediyorum. Ve eminim ki bu akşam, önümüzdeki akşamlarda ve sonraki akşamlarda da polis minibüsünde aynı bizim Sivas'ta olduğu gibi arkada bir sürü kişi, bir sürü insanlar olacak. Onlara armağan ediyorum.
Tebrikler.